Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar edip sayısız nimetlerle donatan Rabbimize hamdü senalar, alemlere rahmet olarak gönderilen iki cihan serveri sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun ehli beytine, ashabına ve onun yolunda gidenlere salatü selam olsun. Evim Mescidim Olsun programı kapsamında bu dersimizde selamlaşmanın önemi üzerinde durmaya gayret sarf edeceğiz. Eşrefi mahluk olarak yaratıldığımız şu dünya hayatında insan olarak birbirimizle karşılaşmak, birbirimizle hasbihal etmek, birbirimizle muhabbet etmek durumundayız. Dolayısıyla medeni insanlar olarak birbirimizle karşılaştığımız, birbirimizle görüştüğümüz zaman ilk yapmamız gereken hususlardan birisi selam vermek ve selama karşılıkta bulunmak olmalıdır. Bu yönüyle baktığımız zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem selamlaşmayı Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından biri olarak tarif eder. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Amr İbnül As radıyallahu anhümanın rivayetinde şöyle beyan eder bizlere. Efendimiz'e eyyül İslam süile Resulullah eyyül İslami hayrun. Hangi amel daha hayırlıdır? İslam'da hangi iş daha hayırlıdır diye bir soru sorulur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de tud'imut ta'am ve tekra'us selame ala men arafte ve men lem ta'rif şeklinde cevap verirler. Yemek yedirmen ve tanıdığın, tanımadığın herkese selam vermendir buyurur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Baktığımız zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu manada İslam'ın en hayırlı işi, İslam'ın en hayırlı ameli olarak tarif etmiş olduğu hususlardan birisi selamlaşmak ve Efendimiz bu manada selamlaşmayı kişinin sadece tanıdığı, bildiği insanlara değil, tanısın tanımasın herkese vermesi gerektiğini, herkese selam vermekle yükümlü olduğunu bize öğretiveriyor. Niçin? Çünkü selam vermek insanlar arasında, hasaten müminler arasında sevgi ve muhabbetin oluşmasına vesile olan güzel uygulamalardan birisidir. Ve aynı zamanda selam müminler arasında bir paroladır. Bu yönüyle baktığınız zaman dünyanın farklı yerlerinde yaşayan Müslümanlar bir araya geldikleri, karşılaştıkları zaman selamla birbirleriyle tanışma imkanını bulurlar.
Kürdü, Türkü, Arabı, Çerkezi, Çinlisi, Amerikalısı, hangi milletten olursa olsun farklı dilleri konuşuyor olmalarına rağmen aralarındaki kardeşlik bağlarını güçlendirecek olan parola işte selamdır. Ve bu yönüyle baktığımız zaman selam insanlar arasında hem sevgiyi var eden, sevginin oluşmasına vesile olan güzel bir uygulama, hem de müminleri cennete girmeye vesile olan güzel bir ameldir. Hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öyle hatırlatır ya bizlere. La tedhulûnel cennete hattâ tu'minû ve lâ tu'minû hattâ tehábbû. Evelâ edullukum alâ şey'in izâ fealtumuhu tehábebtum efşü's selâme beynekum buyurur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçek manada iman etmiş olamazsınız. Size yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şeyi haber vereyim mi? Aranızda selamı yayınız. Bakınız Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu mübarek ifadelerinde bize iman etmediğimiz sürece asla cennete giremeyeceğimiz şeklindeki bilgiyi aktarıyor. Bununla beraber iman eden insanlar olarak gerçek manada imanı gönlümüzde yaşayabilmek, gerçek manada imanı, e, imanın tadını yaşayabilmenin yolunun da birbirimizi sevmekten geçtiğini öğretiyor. Ve Efendimiz aramızdaki sevgiyi, aramızdaki muhabbeti var edecek olan uygulamanın da selamlaşmak olduğunu bize haber veriyor. Öyle ya, kişinin, müminin karşılaşmış olduğu mümin kardeşine selamla mukabelede bulunuvermesi elbette arasındaki sevgi ve muhabbetin de oluşmasına vesile olacaktır. İşte bu yönüyle baktığımız zaman selam müminler arası bir paroladır ve selam insana daha cennette iken öğretilmiş olan bir uygulamadır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine bize öyle anlatır, o şekilde öğretir. Allah Teala Hazreti Adem Aleyhisselam'ı cennette yaratınca ona şu emri verir. Git şurada bulunan meleklere selam ver ve onların senin selamına nasıl mukabelede bulunduklarına dikkat et ki bu senin ve senin zürriyetinin selamı olacaktır buyurur. Hazreti Adem Aleyhisselam Rabbimizden öğrenmiş olduğu şekliyle meleklerin yanına varır ve Esselamu aleyküm şeklinde meleklere selam verir. Melekler de onun selamına ve Esselamu aleyke ve rahmetullah karşılığını verirler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve rahmetullah ifadesini meleklerin ziyade ettiğini, ilave ettiğini haber verir bizlere. Baktığımız kadarıyla, öğrendiğimiz kadarıyla bu hadis-i şeriften selamlaşma daha cennette iken insana öğretilmiş olan güzel bir uygulamadır. Ve bunu, selamlaşmayı günümüzde Hazreti Adem Aleyhisselam'ın neslinden, zürriyetinden gelen ve Müslüman olan insanlar devam ettirmektedir. Müslümanlar bu yönüyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesine uyarak Hazreti Adem Aleyhisselam'ın cennette Rabbimizden öğrenmiş olduğu şekliyle karşılaştıkları zaman birbirlerine selamla mukabele, mukabelede bulunurlar. Rabbimiz bizlere Nisa suresi seksen altıncı ayet-i kerimede şu şekilde ferman buyurur. Ve izâ huyyitum bi tahiyyetin fehayyu bi ahsene minhâ ev ruddûhâ. Sizden biriniz bir selamla selamlandığınız, bir selamla karşılaştığınız zaman onun daha iyisini veya onun benzeriyle mukabelede bulunun buyurur Rabbimiz. İşte bu yönüyle baktığımız zaman selamla karşılaşan, selam verilen müminin kendisine verilen selama daha iyisi veya aynıyla mukabelede bulunması mümince bir tavır, Müslümanca bir harekettir. Peki nasıl olmalı? Onu da yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenelim. İmran bin Husayn radıyallahu anh aktarır. Bir defasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına bir kimse gelir, Esselamu aleyküm şeklinde selam verir. Efendimiz de ve aleykümüsselam şeklinde onun selamına mukabelede bulunur ve o kişi geçer, uygun olan bir yere oturur. Efendimiz on sevap kazandı buyurur. Bir süre sonra bir başka sahabi Efendimiz gelir, Esselamu aleyküm ve rahmetullah şeklinde selam verir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de ve aleykümüsselam ve rahmetullah şeklinde onun selamına aynıyla mukabelede bulunur. Ve o kişi de yerine geçip oturduğu zaman Efendimiz yirmi sevap kazandı buyurur. Bir süre sonra bir başka sahabe-i kiram Efendimiz gelir. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh şeklinde selam verir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onun selamına aynıyla mukabelede bulunarak ve aleykümüsselam ve rahmetullahi ve berekatuh şeklinde mukabelede bulunur. O kişi de yerine oturunca Efendimiz otuz sevap kazandı buyurur.
Hani ayet-i kerimede Rabbimiz size bir selam verildiği zaman daha güzeliyle veya aynıyla mukabelede bulunun buyurmuştu ya. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte bize selamlaşmanın nasıl olacağını ve verilen sevap, selam neticesinde nasıl bir sevap kazanılacağını bu ifadeleriyle öğretivermiş oluyorlar. Dolayısıyla mümin en kısa şekliyle Esselamu aleyküm şeklinde mümin kardeşine selam verir. Karşıdaki mümin de benzeri aynıyla mukabelede bulunma adına ve aleykümselam şeklinde mukabele ediverir. Bunun daha güzeli rahmet ifadesinin, daha da güzeli bereket ifadesinin eklenmesidir. Ve baktığınız zaman selam veren mümin bu manada karşısındaki mümin kardeşine Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi sizin üzerinize olsun şeklinde bir hayır duada bulunuvermiş oluyor. Öyleyse bu yönüyle baktığımız zaman selam müminler arasında bir parola olduğu gibi müminler için aralarındaki sevgi ve muhabbetin oluşmasına vesile olan güzel bir uygulama ve aynı zamanda müminin mümin kardeşine bir duasıdır. Ki selam aynı zamanda müminlerin cennette melekler tarafından da aynı şekilde karşılanacağını Rabbimiz tarafından bize haber verildiği bir uygulamadır. Müminler cennete girdikleri zaman hem Ra'd suresinde hem de Zümer suresinde öyle anlatılır. Cennetin mele- e, görevlileri olan melekler onları selamun aleyküm ifadeleri ile karşılayacaklardır. Öyleyse kıymetli kardeşlerim, içinde bulunmuş olduğumuz şu dünya hayatında biz müminler olarak karşılaştığımız bir kardeşimize karşı her daim önce selam sonra kelamla devam etmeliyiz. Yani önce selam vermeli, sonra halini hatırını sorup konuşma ve muhabbete başlamalıyız. Peki kim selam vermeli? Bu manada öncelikli olarak selamı kim vermeli? Onu da yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İnne evled nâsi billah men bede'ehum bisselam buyuruyor. Şüphesiz ki Allah katında insanların en iyisi, Allah'a en yakın olanı önce selam verenidir buyuruyor Efendimiz. Bundan dolayı alimlerimiz selam vermenin farz, almanın ise selam vermenin sünnet, almanın ise farz olduğunu beyan etmişlerdir. Bunun için özellikle müminler olarak biz selam vermeye devam edecek, selam vermeye gayret edeceğiz. Peki kime vereceğiz selamı? Baktığımız zaman hadis-i şeriflerde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin beyanlarından yola çıkarak söylemeye çalışacak olursak, yürüyen kimse oturana, binitli olan yayaya, Az olan topluluk çok olan topluluğa, küçük büyüğe selam vermelidir. Karşılaştığı zaman müminler birbirlerine hep selamla mukabele etmeye gayret sarf etmelidirler. Ve müminler birbirlerine selam verirken bu manada özellikle hane halkını, aile efradını da selam konusunda unutmamalıdırlar. Rabbimiz Nur suresi altmış birinci ayet-i kerimede evlere girdiğiniz zaman Allah tarafından mübarek ve pek güzel bir yaşama dileği olarak kendinize, birbirinize selam verin buyurur. Bu yönüyle baktığımız zaman Rabbimiz eve girdiğimiz zaman aile halkına, orada bulunanlara selam vermeyi bize öğütlemiş oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de yanında yetişen Enes bin Malik radıyallahu anh'e şu tavsiyede bulunuyordu. Ya buneyye izâ dehalte alâ ehlik fesellim yekun selameke bereketen aleyke ve ala ehli beytik. Yavrucuğum, ailenin yanına girdiğin zaman selam ver ki sana ve ev halkına bereket olsun. Baktığımız zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evine dönen, evine giren insanın da orada bulunan hane halkına, eşine, evladına, çocuklarına selam vermesi gerektiğini öğretiyor. Ve verilen bu selamın hane halkı için bir bereket vesilesi olduğunu öğütleyiveriyor. Öyleyse kıymetli kardeşlerim, içinde bulunmuş olduğumuz hayatımızda her daim selamla birbirimize mukabele etmeye, selamla birbirimizin gönlünü almaya, selamla birbirimize hayır duada bulunmaya devam edelim. Ve bilelim ki başta vermiş olduğumuz selam ne kadar önemli ise sohbetimizin sonunda evimizden ayrılırken veya bir topluluktan ayrılırken yine selamla ayrılmak da o kadar önemlidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir topluluğa vardığınız zaman selam verdiğiniz gibi oradan ayrılırken de yine selam verin. Önceki selam sonraki selamdan daha kıymetli, daha üstün değildir buyuruyor. Bu manada görüşürken ilk görüştüğümüzde verdiğimiz selam kadar ayrılırken de selam vermenin ne kadar önemli, ne kadar kıymetli olduğunu bize Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğreti vermiş oluyor. O zaman kıymetli kardeşlerim, müminler olarak mümince yaşamayı kendisine hedef belirleyen, bunun için çaba sarf eden mümin insanlar olarak birbirimizle karşılaştığımız zaman her daim selam vermeye, selamla birbirimize esenlik dileğini sunmaya, selamla birbirimize güven telkin etmeye, selam vermek suretiyle birbirimize hayır duada bulunmaya gayret sarf edelim. Aile efradımızı, çoluk çocuğumuzu da bu şekilde alıştıralım. Her daim onlara gördüğümüz zaman, karşılaştığımızda selam vermeye gayret edelim. Özellikle içinde bulunmuş olduğumuz şu sıkıntılı günlerde Evimizde kalmış olduğumuz şu günlerde odadan bir diğer odaya geçtiğimiz kısa süre içerisinde bile mutlaka selam vererek evlatlarımızı bu manada selam vermeye, selamın güzelliklerine alıştırmaya gayret sarf edelim. Ve özellikle içinde bulunmuş olduğumuz şu süre içerisinde bol bol dua ederek, tevbe istiğfar ederek, birbirimize hayır duada bulunarak Rabbimizin rahmet ve merhametini celbetmeye, Rabbimizin rahmet ve merhametini elde etmeye gayret sarf edelim. Bilelim ki biz Rabbimize yöneldiğimiz, Rabbimizin yolunda olduğumuz sürece Rabbimiz bizi hiçbir zaman için kapısından geri çevirmeyecek. O zaman Rabbim bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eylesin. Rabbim bizleri her daim birbirine rahmet ve merhametle muamele eden, selamla mukabelede bulunan ve dua eden kulları zümresine dahil eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.